Kulp'un Karaorman mahallesindeki yol yapım çalışmaları devam ediyor. Kulp Kaymakamı Gözlet'in girişimleri sonucunda, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nce, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yol yapım programı kapsamında projelendirilip ihale edilen Kulp ilçesine bağlı Karaorman mahallesinde başlatılan yol yapım çalışmaları aralıksız bir şekilde devam ediyor. Karaorman mahallesinde başlatılan yol yapım çalışmalarının aralıksız bir şekilde devam ettiğini ifade eden Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, Karaorman mahallesinde başlatmış olduğumuz yol çalışmaları kapsamında üç nokta iki kilometre yol genişletme, stabilize, alt temel serimi, asfalt, iki adet menfez ve teknik personellerimizce tespit edilen noktalara altmış yedi metre binlik büz döşeme çalışmaları yapılacaktır. Burada başlatmış olduğumuz çalışmaları kısa sürede tamamlayıp vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız, dedi.